Hazır mısın?
Başladım.
Arkadaşlar merhaba. Üniversal iğne nasıl takılır? Önce onu izah edeceğim. İğnemizi takarken herhangi bir zarar olmasın diye şunu buradan çıkarıyoruz. Ve iğnemizi burada iki tane aparat var, yer var. Onlara takıyoruz. Takmadan önce e, iğnemizden kablodan gelen üç tane veya dört tane kablo olur. Biri kırmızı, biri beyaz, diğerleri de mavi, yeşil, siyah falan olabilir. Onlar o önemli değil ama kırmızıyla beyazı üstte iğnenin, yani iğne kısmına değil de üst kısmında olan fişlere takıyoruz. Böyle bu şekilde kırmızıyla beyazı. Diğerlerini de üçlü veya dörtlü olabilir. Diğerlerini de en alt kısma takıyoruz. Böyle gördüğünüz gibi. Böyle takıyoruz. Sonra burada tırnakları var. Şurada gördüğünüz gibi tırnak var. Bir de burada var. Bunları buraya böyle de tak diye oturttuğumuz zaman kendiliğinden yerine oturuyor. Ve daha sonra işimiz bittikten sonra da bunu oturttuktan sonra da bunu takıyoruz yerine ve kullanıma başlıyoruz. Bu şekilde. Kapat.